Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 5 Haziran haftasında Koç burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Şimdi bakın. Pazartesi gününe belli çıkmazlarımız var. Bu çıkmazların nedeni şu. Bir türlü adaleti bulamadın. Bir türlü istediğin hayata kavuşamadın. İşte bir ilişkin vardır. Bununla ilgili istediğin noktaya getiremedin. Ya da kafanda kurduğun, mesela insanlarla tanışıyorsundur. Duyguların, evet senin de var, karşı tarafın var ama senin istediğin koşullar olmuyor. İşte burada adalet dediğimiz ya da senin istek, arzu, beklenti, denge kurma noktasında sürekli havada kalan, netleşmeyen bazı konularda çıkmazlar yaşayacaksın. Strateji belirleyemiyorsun ve bu noktada kendini bugün güvende hissetmeyeceksin. Yani bir ilişkin varsa, sorunlu bir ilişki ise, bakın bunu herkes üstüne almasın. Benim sorunlu bir ilişkim var. Evet, bu insan beni dinlesin şu anda. Burada bir türlü istek arzularını halledememişsin, gösterememişsin, dengeyi kuramamışsın. Biraz karşı tarafın bencilliği ya da gücü seni pasifize etmiş ama burada sen strateji de belirleyemiyorsun. Aslında pazartesi günü, bakın bu konuda çok netim. Pazartesi günü bir şeyin farkına çok varacaksınız. İçinizdeki duygunun ne olduğunu, hani bu kişiye karşı ne hissediyorsan, bu kişinin sendeki yansıması neyse bunu çok net keşfedeceksin ama kendine itiraf edemeyeceksin. Yani akıl mantığın diyecek ki bu insanla olmaz ama duyguların evet bu insanı seni itiyor. Fakat ben burada hangisini kullanmalıyım? Aslında duygularını kullanman, güdülerini kullanman, içsel olarak hani daha aktif, daha dışa dönük, daha haldırulur bir şeyleri yapman gerekirken ama bir şeyleri de işte hareket etme enerjisinde bir sıkıntı var. Bu koçun genel özelliği değildir. Koç inisiyatif almaktan çekinmez, rekabetten çekinmez, savaşmaktan çekinmez. Mutlak surette kendi istediği hedeflere göre gider. Ama işte belki de burada o hedefi bulamamak ya da bulduğun hedefin senin beklentilerine tam oturmamasından kaynaklı bir sıkıntıyla karşı karşıya kalacaksın. Fakat salı günü bittiğini düşündüğün, zamanda mücadele ettiğin ama kafanda bitirdiğin bir şey tekrar gündeme gelecek. Bak salıya çok dikkat et. Ve bu sefer bana göre sen bunun peşinden koşturabilirsin. Sen bir şeyin mücadelesini verebilirsin. Ya da sen kendi yeteneklerini ortaya koyabilirsin. Yani bundan yaklaşık 10 ay önce ya da atıyorum 10 gün önce ne yaşadıysan bununla ilgili önemli bir şeyler tekrar gündeme gelecek. Ve şunu da söyleyebilirim. Aslında bundan asıl nokta, bakın ben bu kadar uzun derin noktalara gitmem ama 3 yıllık bir süre geldi gözümün önüne. 3-4 yıl önce ne yaşadıysan tekrar gündeme geliyor. Bakın buna çok dikkat edin. 3-4 yıl önce ne yaşadıysan o sorun ya aynı kişiyle ya farklı kişiyle tekrar gündeme gelecek. Ya bir başlangıç olabilir ya bir bitiş söz konusu olabilir. Ama sen oradaki aldığın bir deneyimi tekrar kullanır noktasına geleceksin. Fakat karşı taraf burada sana karşı kırgınlıklarını, sana karşı olan bugüne kadar sustuğu bir şeyleri de çok net yüzleşmek durumunda kalacak seninle ve sen de alt üst olacaksın. Kendini baskılamanın ya da bugüne kadar kendi duygularını görmezden gelmenin zararını asıl çarşamba ve perşembe, hatta cuma günü bile görebilirsin. Bu arada etrafındaki insanlar, bakın kılıç beşlisi başkalarının lafını dinleme, başkalarının manipülasyonunda kalma, başkalarının senin üzerindeki yükümlülüklerini gösterir. Cuma günü yapamayacak olduğun ya da bugüne kadar senin iyiliğini düşündüğünü düşünerek sana bir şeyler anlatan insanların aslında kendi hayatlarındaki mutsuzlukları sana da yüklemeye çalıştığını anladığın bir gün olacak. Bakın bu çok önemli. İnsanlar senin iyiliğini düşünüyor. Evet doğru, arkadaşlarım var. Ortalığı karıştırıyor. İlişkinle ilgili sürekli konuşuyorlar, ediyorlar, bilmem ne yapıyorlar ama kendi mutsuzluklarını yüklüyorlar aslında. Belki de senin şansının gerçekten onlardaki yansıması bu değil. Senin önüne çıkan fırsatın onlardaki yansıması bu değil. Ve sen bazı şeyleri açıkçası bu hafta sonu hakikaten cumartesi pazar göreceksin ve bir türlü baskıladığın, sürekli inat ettiğin, çıkmazlarının olduğu bir noktada duygularını serbest bırakmaya gidiyorsun. Haberin olsun. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 5 Haziran haftasında Boğa burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, daha öncesinde pişmanlık duyduğunuz, Biraz böyle güveninizin yerine geldiği, biraz böyle bir şeyleri toparlamaya çalıştığınız çok ani gelişmelerle bu haftaya başlayacaksınız. Ve bir türlü üzüldüğünüz, pişmanlık yaşadığınız ama toparlayamadığınız bugüne kadar bir fırsatın tekrar gündeme gelmesi, bir şeyin umutlanması, kendinize olan inancınız, ilişkinize olan inancınız, hayatınıza olan inancınızı tekrar kavrayabileceğiniz aslında keyifli ve güzel bir zamana tekabül ediyor bu. Bunu da söyleyeyim. Yani pazartesi günü çok ani bazı gelişmeler söz konusu olacak. Keşke bunu daha önce yapsaydım diyebileceğiniz ya da keşke işte şunu şöyle olmasaydı da böyle olsaydı dediğiniz o keşke ile beraber ama işte zararın neresinden dönersek kârdır. Demek ki orada olması gereken zamanı, bakın olması gereken zamanı belki öteledin, belki öteledin, belki kendini hazır hissetmediğin bir noktalar vardı. İşte artık Jüpiter'in de Boğa burcunda olmasının getirdiği bir avantajla, Jüpiter çok güçlü bir koruyucudur çünkü. Burada artık kendine güvenmek, inancının oluşması, umudunun artması için sistem sana çok güzel bir fırsat tanıyacak ve çok ani bir gelişme olacak açıkçası. İnşallah bunun hayrını da görebilecek noktada olacaksınız. Ama şöyle bir şey var. Salı gününe baktığımız zaman evet bir hamle var, ani bir fırsat geliyor ama bunu başarabilir miyim, başaramaz mıyım? Bunu üstesinden gelebilir miyim, gelemez miyim? Kaygılarını ve çıkmazlarını çok yaşayacaksınız. Yani bu hafta aslında genele baktığım zaman bir gün iyi, bir gün kötü, bir gün iyi, bir gün kötü, bir gün iyi, bir gün kötü şeklinde yaşanıyor. Fakat bunun nedeni bir, hata yapmaktan korkuyorsunuz. İki, dışarıdan kaynaklı olumsuzluklar çok fazla ön plana çıkabilir. Üç, kendi içinde o inancın gelişmesi, o kaygıları çok fazla ön plana çıkarıyorsunuz. Çünkü boğa bir şeye zor alışır ama alıştığı şeyi bırakma konusunda da çok zorlanır. İşte bir şeyi başlatma enerjinizdeki zorluklar, çünkü sabit bir burç. Hani benim oğlum da boğa, hani bir şeyi hakikaten 7 yaşında bir çocuk ne söylersen ilk söylediği laf hayırdır. Ondan sonrasında onun ne olduğunu görüp, anlayıp, kavradıktan sonra ona adaptasyon süreci başlıyor benim oğlumda. İşte boğanın genel yapısında var ama bu. Hani bir şeye böyle temkinli yaklaşır, mesafeli yaklaşır, ısınmalı motor gibi yavaş yavaş adapte olur. Siz de burada aldığınız mesela bu ilişkinizle ilgili bir karar olabilir, işinizle ilgili bir karar olabilir, hayatınızdaki herhangi bir alanda ilgili bir karar ve ani gelişecek fırsatlar. İşte dediğim gibi bir gün iyi, bir gün olumsuz, bir gün iyi, bir gün olumsuz. Önünüze çıkan engellerde çok ciddi sıkıntılarınız söz konusu olabilir. Şimdi bunu ilişki ve iş konusunda ayrı ayrı biraz yorumlayacağım. Evet, Bazı olumsuz şeyler yaşanmış, pişmanlıklar olmuş ilişkide ama çok ani gelişen bir güven oluşmaya başlamış. Sanki böyle bir anda 360 derece dönüp de bambaşka bir insan olarak karşınıza gelmiş olabilir. Ama sen yaşadıklarından dolayı artık bu ilişkiye inancını kaybettiğini düşündüğün için gerçekten yaşayıp hani artık başarılı olabilecek miyiz, artık biz bunun üstesinden gelebilecek miyiz kaygılarını çok taşıyacaksın. Ama işte içindeki sevgi, bir şeyi başlatma enerjisi o sevgiden kaynaklı, orayı bırakamamaktan kaynaklı çarşamba günü daha güçlü bir noktaya gelecek. Evet, bu insanın sana getirdiği noktaları kullanacaksın ama perşembe ve cuma günü o yaşanan hatalar tekrar gözünün önüne gelecek. Hedefsizlik belki canını sıkacak. Ondan sonra yine bir kaçış noktan söz konusu olacak. Ama cumartesi pazar karşı tarafta belki de bu yaşananların farkında olup o kadar kararlı davranacak ki bu ilişki tekrar bir toparlanma sürecine girecek. İşte dediğim gibi çok gelgitli, kalp krizi geçirmiş ekografiği gibi bir şeyler yaşanıyor. İş konusunda da bu hafta zorlu süreçleriniz var. Haftanın 3 günü çok zorlu ama ondan sonrasında bayağı rahatlatıcı etkiler söz konusu olacak. Hatta yükselmek isteyenler için çarşamba önemli bir fırsat. İş bulmak isteyen arkadaşlar pazartesi, çarşamba, cumartesi, pazar bu 4 gün hakikaten keyifli bir zaman dilimi olabilir sizin için. Sevgilim döner mi? Belki cumartesi dönerse bir fırsatı olur sizin için gibi görünüyor. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.